Çıkabildiğimiz için çok iyi oldu. Peki biz neredeyiz? Vay canına, burası şekerci dükkanı, harika. Burada kesinlikle saklanacak yer var. Ah, hayır, bu bana uymuyor. Ya burada ne var? Pembe elbisem görünüyor burada. Vay canına, ama bu kocaman Hubba Bubba kesinlikle benim için. Hemen buraya gireceğim. Aa, ne kadar sakız var. Ama çiğnemeye zaman yok. Bunun içine giriyoruz ve sessizce oturuyoruz. Burada kesinlikle kimse beni bulmayacak. Hmm. Ah, benim de saklanacak bir yer gerekiyor. Hmm, bu Mentos tam gereken. İçine gireceğim. Aa, başaramıyorum. Çok büyüğüm, düşüyorum. Ah, iyiyim. Daha büyük bir yer bulmam gerekiyor. Sanırım bu Oreo sandığı kesinlikle benim için. Ve burada benim için çok yer var. Saklanalım. Herkes saklandı mı? Peki ben nereye gideceğim biliyor musunuz? Ben de mükemmel yeri buldum. Bu Toxic Waste şeker fıçısı kesinlikle benim için. Şimdi onun içine gireceğim ve kimse beni hiçbir zaman bulmayacak. Ah, ah, neredeler? Kaçtılar mı? Yani benimle saklambaç mı oynuyorsunuz? Kesinlikle burada olduğunu biliyorum. Ama o kadar acıktım ki biraz yemem gerekecek. Sanırım bu M and M's paketi kesinlikle aramam için bana güç verecek. Hmm, ne kadar lezzetli. Şimdi düşünmem gerekiyor. Nereye gittiler? Hırsız olsaydım nereye saklanırdım? Hmm, durun, bu da ne böyle? Elim M and M's alıyor. Ha, bu benim elim değil. İşte bu ilk hırsız. Tak tak, evde kim yaşıyor? Merhaba hırsız, seni buldum. Çabuk çık oradan ve yanımda dur ki seni göreyim. Şimdi senin arkadaşlarını da bulacağım. Bekleyin. Bana mı öyle geldi yoksa Hubba Bubba'nın ambalajı hareket ediyor. Hadi çık dışarı. Ha, işte bu pembe prenses, seni buldum. Kız arkadaşının yanında kalabilirsin. Şimdi geriye kalan sarı arkadaşını bulmak. İlginç. Nereye tırmandı? Ha, işte bu. Gördüm seni. Dur. Ama siz de gıdaklanmayı hak ediyorsunuz kızlar. Koşun. Oh, zar zor kaçtınız. Ha, bu sefer daha iyi bir yer bulmalıyız. Bu canına neredeyiz biz? Burası oyuncak dükkanı mı? Harika. Burada ne var? Bu canına sarı Lego arabası. Burada kesinlikle kimse beni bulmayacak. Ama çatı eksik. Seni neyle kapatacağım? Ha, bir dakika. Lego arabasındayım. O yüzden çatıda yapacağım. İşte mükemmel Lego'dan bir ev yapacağım. Kimse beni burada bulmayacak. Kızlar, ben kendime ev yaptım. Siz de kendiniz bakın. Ay, vay be, ben de öyle istiyorum. Harika bir yeri var. Ama ben daha iyi bir yer bulacağım. Kesinlikle buraya sığacağım. Hayır, olmadı. Düşünmem gerekiyor. Hmm, bu kutu kesinlikle benim için. İçinde sadece mavi oyuncaklar var. Harika. Burada saklanmaktan zevk alacağım. Ah, gardiyan burada olduğumu anlamayacak bile.
Vay be, Zeyn de kendine yer buldu. Peki ben nerede saklanacağım? Belki bisiklet gibi davranabilirim. Süper olurdu ama görünmüyorum. Ben kesinlikle beni kapatacak bir yer bulmalıyım. Peki ya bu sevimli ayıya ne dersiniz? Ha, tabii ki içine girebilirim. Bu harika bir fikir. Şimdi gereksiz her şeyi çıkaracağım ve içine girebilirim. Arabanın yanında oturacağım. Böylece içinde kimse olduğunu anlamayacak. Herkes yerinde kalsın, saklanmayın. Sizin suçunuzu biliyorum. İşte biliyorum, benim en sevdiğim bisiklet. Aa! Bu kadar çabuk yakalanacağımı bilmiyordum. Umarım bunu kimse görmemiştir. Daha doğrusu öyle değil. Hiçbir şey olmadı. Bu kim? Aa! Bu ne demek? Burada birisi mi oturuyor? İyi ki yumuşacık oyuncak burada. Aa, beni sarıldı mı? Hayır, olamaz. Burada saklanacağım. Ah, Kaptan Amerika beni kurtar. Oh, burada kesinlikle güvendeyim. Kimse beni bulamayacak. Burası o kadar karanlık ki biraz korkuyorum bile. Tamamdır bakalım. Aa! Bu ne? Hayalet mi? Anneciğim yardım edin. Kurtarın beni. Burada canavarlar var. Birisi kurtarsın beni. Bu gardiyan çok korkmuş ya. Bu çok komik. <laughs> Üzerime düştüğünü gördünüz mü? Aa, sarıldım ben. <laughs> Korkak korkak. Güle güle. Siz benden kaçamayacaksınız. Arkamızda bir güvenlik görevlisi görmüyorum. Demek uzakta. Hadi saklanacak yer bulalım. Şimdiden harika sarı bir oyuncak buldum. Ondan gereksiz her şeyi çıkaracağım. O zaman içine girebilirim. Beni kesinlikle burada bulmayacak. Ben nerede saklansam güzel bir yer bulmalıyım. Hmm, kesinlikle buraya kimse bakmayacak. İçine giriyorum. Sanırım mavi şapkam kesinlikle daha da gizli olmama yardımcı olacak. Ben nereye saklanacağım düşünmem gerekiyor. Pembe halı tam gereken. Ama bu dumbbell'lar kesinlikle beni rahatsız edecek. Onlar çok ağır. Yapamıyorum. Hadi Phoebe yaparsın. Hadi hadi. Ah, evet yaşasın, başardım. Sadece tek yapmam gereken halıya sarılmak ve burada sessizce oturmak. Kesinlikle buradalar. Ah, görürsün sen. Sadece bir dumbbell neyse. Peki neredeyim ben? Ha, spor salonu. Tamamdır. Çocukken boks yapıyordum. Al bakalım. Ah. Ama çok sertmiş. Ne? Burada içinde birisi mi oluyor? Ha, eminim burada birisi var. İşte yakaladım seni. Hadi çık buradan. Burada saklanma. Ben seni göreceğim. Burada durmalısın. Tamam, orada ne parlıyor? Pembe ayakkabılar mı? Arkadaşının üzerindeydi hatırlıyorum. Şimdi çakıracağım onu. Tüm gücümü topluyorum ve halıyı atıyoruz.
Orada kim var? Seni buldum. Kalk ve arkadaşının yanında dur. Hiçbir yere kımıldama. Tamam. Üçüncü arkadaşınız nerede? Tamam. Bu kutu mu? Topla mı dolu? Kontrol etmem gerekiyor bu top. Ay, neden ama? Aa, bu ne böyle? Bu top çok garip. Kontrol edelim. Tamamdır, yakalandın hırsız. Git arkadaşların yanına. Şimdi herkese kelepçe takacağım. Hiçbir yere kaçamayacaksınız. Ha, birisi mi vardı? Hadi koşalım görmüyorken. Hey, durun. Neredeyiz biz? Gardiyandan kaçtık mı? Vay canına, biz sinemadayız. Acilen saklanacak bir yer bulalım. Ah, bu kesinlikle benim için. Perdelerin arkasına saklanacağım. Hiç kimse fark etmeyecek. Ama hayır, bacaklarım görünüyor. Başka bir yer bulmalıyım. Hmm, çöp tenekesi. İçinde kesinlikle kimse beni aramayacak. Aa, burası ne kadar kokuyor. Tüm bu çöpleri temizlemem gerekiyor ve şimdi içine girebilirim. Harika, saklandım. Vay canına, Phoebe'nin harika bir yeri var. Ben asla çöpte aramazdım. Ben nerede saklansam? Hmm, içeceklerle bir buzdolabı mı? Tam gereken benim rengim. Şimdi buzdolabının tüm raflarını boşaltacağız ve oraya gireceğiz. Ve kesinlikle benim hiç kimse bulmaması gerekiyor. O yüzden kendimi böyle kapatacağım. Böyle koydum her yerde Pepsi'yi. Hiç kimse beni görmeyecek. Harika bir yer Jane. Peki ben nereye saklanmalıyım? Aa, en sevdiğim patlamış mısır. Çok açım. Tezgahın arkasında ne var? Vay canına, bir kova patlamış mısır. O kadar büyük ki kesinlikle bana yakışmalı. Aa, şimdi tüm daha büyük bir kova var. Sonuçta gerçekten benim için kocaman bir kova bırakmışlar sanki. İşte bunun içine saklanacağım. Ve bu arada biraz yemek yiyeceğim. Çok havalı bir yer. Sadece içine girmeliyim. Başardım. Buraya geldiklerinden eminim. Nerede saklanmışlar? Aa, patlamış mısır. Ona bayılırım. Sadece biraz güzel film olsa daha iyi olurdu. Hey. Kovanın içinde kim saklanmış? İşte seni buldum hırsız. Dur burada. Tamamdır. Burada ne var? Hmm, Pepsi. Harika. Şimdi bir tanesini içeceğim. Yoksa patlamış mısırdan sonra çok su içmek istiyorum. Hmm, leziz. Bu da ne böyle? Burada bir tane daha hırsız var. Harika bir yer ama seni buldum. Çık dışarı.
Ne? Beni almak mı istiyorsun? Geç oraya. Arkadaşının yanına git. Ben de Pepsi'mi içeceğim. Bitti mi? Ah işte çöp kutusu. Buraya atacağım. Evet başardım. Kazandım. Ah, bu neydi böyle? Kim attı? Ah, kimi tutuklamam gerekiyor? Bu kovada kim saklanıyor? İşte sen, üçüncü hırsız. Sizi buldum. Çocuklar koşun. Onu tuttum Musna. Hadi gidelim. Ne? Nereye? Ah yine kaçtılar. Bu sefer kaçmak çok daha zordu. Yakında bir yer bulmalıyız. Nereye gitsek? Müzede miyiz? Bu çok eğlenceli. Burada kesinlikle bir sürü resim var. Gördünüz mü pembe kurbağaları? Saklanmama kesinlikle yardım edecekler. Şimdi resmin arkasına geçeceğim ve burada görmemiz için bir delik açacağım. Ben nereye saklanacağımı bilmiyorum. Tamamdır, böyle müzeye bakınmalıyız. Vay canına, burada ne var? Bu mumyanın lahiti mi? Ne kadar havalı. Kesinlikle içine girebilirim. Ha düşüyorum. Hmm, aslında burası çok tatlı. Hayır iskelet. Özür dilerim. Burası biraz kendimi kötü hissettiğim yer. Burada saklanmalıyım. Ah, hayır, buraya sığmıyorum. Ah, daha iyi bir yer bulmalıyım. Bu lahat kesinlikle beni saklar. Anneciğim, orada yaşayan biri var. Ha, canlı mı? Ah, tamam, başka yer buldum. Bu şövalyeler tam gereken. Onların arkasında saklanabilirim. Hazır. Tamam, burada kim saklanıyor? Herkesi bulacağım. Vay canına, ne kadar havalı bir balta. Ve çok keskin, gerçek mi? Vay canına, diyelim ki ben adalet için savaşan güçlü bir savaşçıyım. Aa, bana mı öyle geldi yoksa hareket etti? Hmm, sadece sopayla öğrenebilirim. Hadi çıkın. Ha, seni anladım. Seni gördüm. Gözlerini görüyorum. Burada dur. Hayır, düşüyorum. Aa, bu hiç de yumuşak bir iniş değildi. Sergileri mi bozuyorsunuz? Buraya dur ve hareket etme. Peki diğerisi nerede? Ha, tamamdır. Bu resim çok garip görünüyor ve çok gerçek. Ya bir dakika durun. Gerçekten de canlı. Kurbağanın gözü böyle. Burada kim var? Aa, seni hırsız. Biliyordum. Resimlerimi bozdun. Dur burada ve kıpırdama. Sadece üçüncü arkadaşınızı bulmam kaldı. Kime söyledim hareket etme, dur burada. Hmm, bu ne? Bunun içine bakmamıştım. Aha. Aman tanrım, canlı mumya mı? Hayır, yeme beni. Aa, hayır kalbim. Heh, çok komik düştü. Kızlar kaçmalıyız. Neden duruyorsunuz? Tanımadınız mı beni? Dön, benim. Tamamdır, hadi koşalım. Mumya gitti mi? Aa, bu hırsızlar yine kaçtı. Ama nereye?
Ah, millet, koşmaktan çok yoruldum. Burada saklanacak bir yer bulmalıyız. Vay canına, bu ne, pembe masa örtüsü mü? Tam gereken. Burada saklanacağım. Peki burada ne var? Vay canına, bu menü yazılan bir tablo. Harika, onun arkasına saklanacağım. Hazır. Hmm. Herkes saklandı. Ben nereye gitsem? Ah tamam, bu Phoebe'nin yanına gideceğim. Olmaz mı? Tamam neyse. Vay canına, lezzetli pizza bir dilim istiyorum. Ama yer bulmalıyım. Ha, harika bir fikrim var. Bu yemek arabasında saklanacağım. Oo, burada mısınız? Neden işsiz duruyor bu kapak? Belki altında birisi vardır. Belki de yemek. Ha, hırsızlar bekleyebilir. Ben biraz yemek yiyeceğim. Anneciğim, adam başı. Aa, kötü oldum. Ah. Millet, onu bayılttım. Ne yapacağız? Onu bir şekilde kendine getirmeliyiz. Onu burada bırakamayız. Hey, hadi uyan. Yardımcı oldu. Siz ne yaptınız hırsızlar? Sizi buldum. Şimdi her şeyi alacaksınız. Hırsızlıktan hapse atılacaksınız. Hayır, yapmayın. Hapishane değil. Koşmalıyız. Belki de biraz yemek yiyelim ve her şeyi unutalım. Baksanıza ne kadar iştah açıcı bir pizza. Aa, bu benim için mi? Tamam, öyle olsun. Seve seve yiyeceğim. Çok acıktım ve çok yoruldum. Hmm, leziz bir şey millet. Hadi size sarılayım. Her şey harika bitti. Uyuyor musun? Ne? Saat sabahın sekizi ve hala uyuyor. Şimdi uyanacak. Jane, ayağa kalk. Anne, ne bağırıyorsun? Sen kalkmasan sana yardım edeceğim. Ah, böylece aklıma harika bir fikir geldi. Yani kalkmak istemiyorsan o zaman su tam yatağına gelecek. Böyle çok iyi olacak. Anne, ne yapıyorsun? Doğum günümde sevgili doğum günü kızını uyandırıyorum. Doğum günün kutlu olsun canım. Tabii ki senin için hediye hazırladım. Açsana. Peki annem ne verdi bana? Kitap mı? Gülümsemeyi nasıl öğrenebilir miyim? Teşekkürler anne. Aa, bunu sevdim. Kek. Şimdi çok mükemmel bir dilek tutacağım. Vay canına, harika. Teşekkürler anne. Tüm sabah pişirdim onu. Çabuk ye tatlım. Bayan Phoebe kalkın. Bugün pencerenin dışında çok güzel bir hava var. Ah, ne kadar iyi uyuyor. Bayan Phoebe günaydın. Muhteşem gözlerinizi açın. Ah, günaydın Kim. Her şeyi hazırladın mı? Mükemmel sabah için her şey hazır. En sevdiğim altınlar tamamdır. Böylece uyku eksikliği belirtileri kaybolacak. Ah, hatırlıyorsun. Evet, bugün sizin doğum gününüz. Doğum gününüz kutlu olsun.
Anne yaşasın. Pastayı deneyin. Aa, hiç de sevmedim. İğrenç bir şey. Belki başka bir şey var. Hediye var mı? Aa, bu altın poşet kesinlikle benim için. Bunları tut bakalım.
Thank you very much.
Ne var orada?
Oh.
Ay, yeni ayakkabılar mı? Çanta mı? Aa, hayır, yeni iPhone mükemmel. En istediğim şey. Bakalım bu kamera nasıl çalışıyor. Tamamdır. Tüm sosyal medyalara böyle fotoğraflar paylaşmam gerekiyor. Ah, ama aslında sıkıldım artık. Sen kullanabilirsin. Tatlım, çık oradan artık. Biz işe geç kalıyoruz. Sen de okula gitmelisin. Daha çabuk olmalısın. Aynen öyle. Anne doğru söz söylüyor. Hey, boşalt orayı. Tamamdır. Bugün okula ne giyeceğimi seçmem gerekiyor. Hmm, ne kadar büyük bir seçimim var. Aa, bu ne? Bir tane kıyafet. Tam gereken bir sürü şeyin içinden seçebildim. Tamamdır. Bugün kesinlikle çok güzel olacağım. Aha, bu ne böyle? Pantolonum lekeli. Olamaz. Okula böyle gidemem. Ama harika bir fikrim var. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir hayat hilesini sizinle paylaşacağım. Harika bir dergi alıyoruz, yapıştırıcı alıyoruz ve fırçayı alıyoruz. Şimdi yapıştırıcıyı fırçaya sürüyoruz ve her şeyi üzerine yapıyoruz. Tüm küpleri böyle katlarımızı yapıştırıyoruz. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Ve şimdi eski lekeli kotlar havalı oluyor. Pekala. Peki bu kraliçe bugün ne giyecek? Ah, bilmiyorum hangisini seçsem. Bu ayna konuşabilse en güzel olduğumu söylerdi. Çok az kıyafetim var. Tamamdır. Hemen Milano'ya uçup gardırobumu yenilemeliyim. Hey, buraya gelin. Yardıma ihtiyacım var. Bayan Phoebe ne oldu? Aman tanrım, giyecek bir şey yok. Adı verilen kırmızı kot. Anladım. Şimdi Fransa'ya gidip kocaman güzel bir şey alacağım size. Alın bakalım. Ah, teşekkürler. Ama bir dahaki sefere biraz daha hızlı olmalısın. Özgürsün. Tamamdır. Bakalım ne var burada. Harika. Şimdi bu çanta asla fazla olmayacaktır. Mükemmelim yine ve okula gidebilirim. Yine en sevdiğim okulum. Bugün geç bile kalmadım. Herkese merhaba. Ah, bana mı öyle geldi yoksa bize mi söyledi? Ah, buna baksanıza, bu arabaya bakın, çok havalı. Kabul kabul, okula geldik. Bayan Phoebe'ye okul girişine kadar pembe halıyı böyle açmalıyız. Pahalı ayakkabılarını kirletmesin. Pekala, dışarı çıkabilirsiniz. Ah, sonunda. Herkese merhaba. Ben sizin yeni arkadaşınızım ve benim ismim Phoebe. Umarım burada en azından benim sahip olduğum kadar paraya sahip olan birisi vardır. Vay canına, çok havalı görünüyor. Okul çevresinde her şey temiz. Bayan Phoebe binada. Ha, çabuk okula gidelim. Ha, onunla tanışmalıyız.
Biz de gitmeliyiz derslere. Hadi gidelim. Oy, geç arkadaşım. Lütfen bunu böyle kodu yazın. Yoksa bu çok zor. Ah, harika. Burası ne kadar güzel. Ve bugün benim, nerede o? İşte burada küçük okul çantam. Şuradaki defteri onun içine koymalıyım. Harika. Oh, ne kadar zor. Hiçbir şey görmüyorum. Ah! Duvarımız böyle yapıştı. Aa, duvar değilmiş. Bu da kim böyle? Merhaba küçük hanım. Aa, ne kadar havalı. Phoebe bana merhaba dedi. Tüm ders kitaplarını alıp böyle kutuya koymamız gerekiyor. Aa, senin için her zaman kitap taşıyacak birine sahip olmak ne kadar güzel. Aa, eski kurabiye. Onu yiyebilirim. Ah, leziz. Ama benim dolabım çok berbat görünüyor. Ben ilginç bir şey düşünmeliyim ama ne bulsam? Biliyorum. Böyle küçücük şey kalmış. Onu yapıştıracağım. Bu duvar kağıdı kaldı. Şimdi çok güzel görünmesi için kalp yapıştıracağım. Aa, baksanıza nasıl tatlı oldu. Çok sevdim. Burada en sevdiğim şeyler var. Mükemmel. Hayır, derse gitmeliyim. Tamamen unutmuşum. Koş. Çocuklar, tahtadaki matematik testi ödevlerine bakın. Tamamdır, işte sizinki. Şimdi her şeyi halledeceğim. İyi ki sınava çok iyi hazırlandım. Tek yapmam gereken... Aa, hayır, kalem kırıldı, berbat bir şey. Ama yine de bir tane daha var. Aa, sanırım çantamdaydı. Hayır mı? En azından şeker buldum. Aa, harika bir fikrim var. Tüm şekerleri böyle koyacağım. Biraz su ekleyeceğim ve matematik testini çözebileceğim lezzetli boyalar alabilirim. Harika. Hazırlandım. Bu yüzden çok kolay. Hazır, mükemmel. Annem aldığımda çok mutlu olacak. Ben de ise her şey çok iyi değil. Hiç ders okumadım. Ona ihtiyacım yok. Aa, acaba kim bunu çözebilir? Aa, hayır, para versem ister misin? Hayır. Of ya, tamam öyle olsun ya, bu kadar paraya. Oo, bu kadar paraya seve seve, tamamdır, al bakalım. Pekala. İşiniz nasıl gidiyor? Zaman doldu, sona erdi. Aha, bende biraz daha fazladan zaman kaldı. Acaba ne aldım? Öğretmen her şeye böyle baktı. Oley! Her şeyi güzel yapmışım. Aldım. Bakalım bende ne var? Ne? Her şey yanlış mı? Hey, sana bir sürü para ödedim ama. He he, kandırdım.
Yaşasın. Tamamdır. Sonunda biraz yemek yiyebiliriz. Hey Kim? Ders kitaplarını masadan çek lütfen. Teşekkürler. Şimdi masamı hazırlamam gerekiyor. Ah, yemek istiyorum. Bu ne? Balık mı? Berbat. Tamam, hemen yemeği değiştireceğim. Bunu çekin buradan. Umarım bugün aç kalmayacağım. Bu sefer ne olacak? Aa, pizzayı aslında severim. Sende ne var basit kız? Bende ise annemin bana yaptığı öğle yemeği. Bana her zaman sevimli notlar bırakıyor. Böylece beni sevdiğini biliyorum. Aa, peki işte açıcı sandviçlerim burada. Ne? Sandviç ve güzel not mu? Benim ailem hep çalışıyor. Jane, harika bir fikrim var. Hadi öğle yemeğimizi değiştirelim. Harika, tamamdır. Çok lezzetli bir pizza. Buranın kesinlikle bir partiye ihtiyacı vardı Jane. Ha, kenara çekil, bizimle takılma. Ben burada en gördüğüm havalı parti buydu. Of ya, elbisem mahvoldu. Kim yaptı bunu? Kim etti? Neden gülüyorsun? Sadece kokteyl döktüm üzerime işte. Anneciğim, bu inanılmaz derecede utanç verici. Şimdi benimle kimse arkadaş olmayacak. Phoebe, iyi misin? Anladım, iyi değilsin. Phoebe, aklıma bir fikir geldi. Hadi kızağımı sana vereyim. Büyük annem yapmıştı benim için. Al bakalım. İyisin şimdi. Çok güzel elbisen var. Hadi eğlenelim. Yeni kıyafetle geri döndüm. Sadece buraları yakmak için. Yeni elbisemi sevdiniz mi? Teşekkürler arkadaşım.